Merhaba arkadaşlar. Eğitim serimizin bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugünün konusu da başlıktan göreceğiniz gibi CV nedir? CVLS nedir? CV ne işe yarar? Nerelerde, ne için kullanırız? Bunlardan bahsedeceğim. Örnek olarak şu anda Moshell'de programımızdayız. Öncelik olarak CV'nin açılımı nedir? Yani bundan konuşmamız gerekiyor. CV, Curriculum Vitae. Vitae olarak gözükür. Bunun da anlamı geçmiş, özgeçmiş, kayıtlı kalan, yani bu tarz anlama gelir. CVLS yani CVLS komutunun anlamı da Curriculum Vitae listeleri diye telaffuz edebiliriz. CV'nin sonundaki LS komutu Moshell direkt Kali Linux tabanlı bir program olduğu için ls, list, listeleme, listelet anlamlarına gelir. Şöyle göstereyim. Biz CVLS komutumuzu koşalım. CVLS komutu bize sağda bulunan, baseband üzerinde bulunan her gün, her sabah saat 6 civarında otomatik alınan sistem yedeklemelerini listeler. Bakın gördüğünüz gibi zaten şuralarda görüyorsunuz. Her sabah saat 6'da almış, tarihi yanında, saati yanında. Otomatik kendi aldığı için sistem kendisi ENM yedek diye olarak çıkartıyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. İlk önce bir CV oluşturmaktan başlayalım. CV'yi nasıl oluşturuyoruz? CV ya da hangi durumlarda oluşturuyoruz? Bunları göstereceğim size. Şimdi diyelim ki bir tanımlama gerçekleştirdik sahada. Mesela bir RRU kaskata almış olabiliriz ya da başka bir çalışma yapmış olabiliriz. Bunun için bir tanımlama yapmış olabiliriz saha üzerinde ve yarın öbür gün bu tanımlamanın silinebileceğini veyahut da bir sıkıntı olabileceğini düşünüyorsanız bu işleminizden sonra direkt böyle backup oluşturup CV oluşturup kendinize garanti altına alabilirsiniz bir yandan. Onun için de ne yapıyoruz? İlk önce CVMS komutumuzu koşup boşluk bırakıyoruz. Arkasından mesela ben ne yazayım? Test. Test yazayım. CVMS CV Moshell'in create'lemesini sağlıyor. Backup'ı create'lemesini sağlıyor. Yanında boşluk bırakıp yazdığımız test ifadesi de backup'a, CV'ye bir isim veriyor. Zaten şurada da görürsünüz Creating Database Backup yazıyor. Şimdi oluşturmaya başladı. Oluşturdu. Tekrar bir CVLS komutu koşarak bir backup'ımızı görelim. Evet, bakın buraya geldi. Test.
Bu şekilde backup oluşturabiliyoruz tanımlamadan sonra. Onun haricinde diyelim ki backup'ı çalıştırmak istiyoruz. Kendi backup'ımızı yüklemek istiyoruz tanımlamadan sonra. Diyelim ki biz sahadan çıktık. Arkasından bir problem oldu. Biri bir şeyle uğraştı, cihazı bozdu. Elimizde şu anda bir tanımlamayı bozduğu için bir test yedeğimiz var zaten. Bunu çalıştırmak için de cevre boşluk testin yanında şu gördüğünüz rakam yazar. 20 yazıyor bunda. Cevre boşluk 20 yaparsak şu anda alıyor. Burada şu an şunu soruyor. Konfigürasyon datalarının değişeceği için cihaza restart atacağım. Bunu kabul ediyor musunuz diye soruyor. Buna yes dediğiniz anda bu şekilde sistem otomatikman backup'ı çekmeye başlıyor. Backup'ı çekip bakın burada görüyorsunuz zaten yüklemeye başladı. Installing upgrade packet diye gösteriyor. Zaten backup'ı yüklediği anda otomatik baseband kendi kendine restartlanır. Ondan sonra da CV'miz yüklenmiş olur. Bu bir CV'yi yüklesin. Bakın gördüğünüz gibi backup restore rebooting diyor. Şu anda backup'ı yükledi. Baseband'a restart attı. Şu anda oturmasını bekleyeceğiz. Ben burada biraz durduracağım vakit kaybı olmaması için. Sistem açıldığında tekrar sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Şu anda CV'yi yükledi. Bu yaklaşık hani sahanın büyüklüğüne göre de 30 saniye ile 3-4 dakika arasında sürebilir. Şu an bir kontrol edelim. Mesela tekrar bir CVLS yazalım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi listeledi. Şu anda test üzerindeki CV'den çalışıyor bu arkadaş. Onu da şuradan görebilirsiniz. Bakın. CPX, her CPX'in sonunda farklı bir sayı, farklı bir versiyonu var. Şu an burada da görüyorsunuz zaten. Otomatik olarak. Bakın şurada da ismi yazıyor zaten. Restore Escalation List Test. Yani şu an testin backup'ına çekmişiz. Testin backup'ında çalışıyor. Şu an onun haricinde bir problem çıkmadı. CV nedir? CV nasıl çekilir? CV nasıl oluşturulur? Bunları bu videoda görmüş olduk. Herkese kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.